Merhaba sevgili ebeveyn adayı ve dinleyen izleyen herkes. 25. hafta gebelik vloguma hoş geldin. Bu hafta klasik olarak yaşadıklarımdan sonra da haftanın konusu olan gebelikte uyku sorununa ilişkin çözümler konusundan bahsedeceğim. Ben bu hafta ikinci trimesterin sonunda 25. hafta şeker yüklemesi testini yaptırdım. Şekerim yüksek çıkmadı. Gebelik şekeri riskim yok çok şükür. Diğer tahlillerimde de her şey yolunda. Yalnız biraz kilo aldığım için daha dikkatli olmam konusunda uyarı aldım. Kilomu ikinci trimesterin sonu yani 26. haftada söyleyeceğim. Belki bilmeyenler vardır. Şeker yüklemesi testinde 5 dakika içinde 330 milimlik hafif asitli meyve suyuna benzeyen şekerli bir içecek içiliyor. İşlemin öncesinde ve sonrasında belli aralıklarla 3 kere kan alınarak tahlil yapılıyor. Şeker yüklemesini yaptırmayan, ben zaten şeker kullanmıyorum ve şekerli şeyi vücuduma sokmak istemiyorum diyen anneler var. Sağlık okuryazarlığı yüksek bireyler kendilerini çok iyi tanırlar. Bu bir tercih meselesi. O yüzden hekimler de bu konuda sorumluluk da almıyor, yaptırmalısın diye ısrarcı da olmuyor. Bunun yanı sıra bu haftadan itibaren lenfödem hastası olduğum için kan sulandırıcı iğneye başladım. Herhangi bir pıhtı atmaması için gebeliğimin sonuna kadar, belki de gebeliğimden sonra yine bir müddet her gün bir doz kan sulandırıcı iğne yapacağım. Benim gibi ortak ya da farklı sebeplerden dolayı kan sulandırıcı iğne kullanan ya da riski olan kişi yalnız değilsin diyorum ve geçiyorum haftanın konusu gebelikte uyku sorununa ilişkin çözümlere. Birinci trimesterde üreme sistemini düzenleyen ve sakinleştirici etkiye sahip progesteron hormonu yükselip aniden uyku bastırma gibi durumlar doğarken artık ikinci trimesterin sonlarında, üçüncü trimesterde uykusuzluk, uyku bölünmesi gibi sorunlar gündeme gelmekte. Ben bazen sabah 4-5 gibi uyanıyorum ve 8-9 gibi tekrar uyuyorum. O gün yoga dersim varsa giremiyorum ya da bütün günüm aksıyor. Peki öncelikli olarak 3. trimesterde uyku düzeni neden bozulur? İlk neden, bebek anne karnında büyümeye başlar. Dolayısıyla bizim de vücudumuz büyümeye başlar ve yatış pozisyonumuzu etkiler. Daha sonra artan sırt, bel ve bacak ağrıları uyumamıza engel olan bir başka neden. Çünkü ağrı çoksa uykuya dalmada maalesef güçlükler yaşanır. Büyüyen rahimle beraber idrar kesesine fazla baskı yapmasıyla geceleri sık idrara çıkılması yine uykuyu bölen nedenlerden biri. Bir de artan kaygı var tabii. Doğum sürecim nasıl olacak, hazırlıklar zamanında bitecek mi gibi sorular kaygıyı tetikleyip uykuya geçişi geciktirebilir. Annenin vücudunda bir canlı daha olması vücudu ısıtır ve terletir. Gebe kadınlar kışın bile cam açık, kapı açık yatar. Kalın giymek istemezler. Bir de reflü var ki yanmalar ve boğaza gelen sıvılar uyurken şiddetli öksürüklerle uyandırır. Peki uyku kalitesini nasıl yükseltebiliriz?
İlk olarak hamileliğin ilk aylarından itibaren gebelere iyi gelecek sol tarafa yatma egzersizine başlanmalı. Sol tarafa yatma hamilelik döneminin ilerleyen zamanlarında bebeğe iyi bir kan dolaşımı sağlar, beslenmesini geliştirir ve böbreklerin sıvı atımına yardımcı olur. Büyüyen rahmin idrar kesesine baskı yaptığından bahsetmiştik. Bunun için gün içerisinde bol sıvı tüketip akşam daha az sıvı alarak gece tuvalete çıkma sayısını, doğal olarak uykunun bölünme sayısını azaltabilirsin. Yatarken bacaklarının arasına, sırtının ve karnının altına destek yastığı koyabilirsin ya da gebe yastıkları alabilirsin. Ben öyle bir yastık almadım ama alanlar faydasını gördüklerini söylüyorlar. Vücudun üst tarafını yükseltmek mide yanması ve nefes darlığını büyük ölçüde engeller. O yüzden çift yastıkla yatmaya geçmeni tavsiye ederim. Yatmadan önce çay, kahve gibi içecekler içme. Hem reflüyü tetikler hem de uykunu kaçırır. Yatmadan 3 saat önce sadece susadığında yudum yudum su içmek dışında hiçbir şey yiyip içme. Gün içinde de az az ve sık sık ye. Hem reflünü kızıştırma hem de gece tuvalete kalkma sayını azalt. Rahat edebileceğin kıyafetler seç. Seni sıkan, bunaltan, daraltan kıyafetler yatak içerisinde hareketlerini engelleyeceği için hali hazırda sağa sola dönmede de problem yaşadığından uykunun bölünmesine neden olur. Uyumadan önce ılık bir duş ve sonrasında meditasyon yapmak sana iyi gelebilir. Kendinle kalmak, bebeğinle baş başa olmak, ruhunu dinlendirmek, rahat bir uykuya geçişini kolaylaştırabilir. Gebelikte meditasyon uygulamamı buraya bir yere bırakıyorum. Uyumadan önce muhakkak bu meditasyonu yapmaya çalış. Efendim, benim 25. hafta vlogumda anlatacaklarım bu kadar. Zaman ayırıp beni buraya kadar dinlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer keyif aldıysan bana destek olmak için yorumlarınla katkıda bulunup, kanalıma abone olup, yeni videolardan ve dinletilerden haberdar olmak için bildirimleri açıp beğendiysen beğene tıklarsan çok sevinirim. Herkese sağlıklı, mutlu, apaydınlık günler diliyorum.